Merhaba, Tarotçu Meltem'desiniz. Şimdi bu ara herkes biliyorum eski sevgilileriniz geri döndü. Dönmeyenler var. Dönmeyenler üzülüyorlar. Diyorlar ki ben bir kişiyi seviyorum ama bu insan beni seviyor mu? Bana karşı neler hissediyor? Aklımdaki kişi bana karşı duyguları ne? Buna bakacağız. Evet, bugün aklımdaki kişi bana karşı duyguları ne? Beni ne kadar çok seviyor, düşünüyor diye bakacağız. Şunu şöyle yapayım. Şöyle yaparsam evet daha iyi olacak. Reklamlar çıkmasın. Evet, e, bazı şeylerin reklamı çıkınca hoş olmuyor. O yüzden şey yaptım. Evet arkadaşlar, bakalım aklımızdaki kişi bizim için ne düşünüyor? Evet. Aklındaki kişi ne düşünüyor? Ona odaklanıyoruz şu anda. Bu istediğiniz saatte, günün istediğiniz saatinde dinleyebilirsiniz. Odaklanabilirsiniz o kişiye. Konsantre oluyoruz hep beraber. Aklımızdaki kişi bizim hakkımızda ne düşünüyor? Evet. Şimdi ben kartları çekiyorum. Bütün şu anda beni dinleyen insanlar için çekiyorum. Aklındaki kişi ne düşünüyor? bir. Aklındaki kişi ne düşünüyor? iki. Aklındaki kişi ne düşünüyor? üç. Aklındaki kişi ne düşünüyor? dört. Aklındaki kişi ne düşünüyor? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve de on. Bu senin geçmişte yaşadıkların. Şimdi bir tane çekim. Aklındaki kişi ne düşünüyor? iki, üç. Aklındaki kişi ne düşünüyor? Aklımdaki kişi ne düşünüyor? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdiki zamanın, geçmişte yaşadıkların onunla, şimdiki zamanın ve gelecek zaman ne olacak diye bakıyorum. Aklımdaki kişiyle geleceğim ne olacak? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve de on. Şimdi aklımdaki kişiyle öncelikle geçmişte neler olduğuna bakacağız. Tamam mı? Önce geçmişte neler olduğuna bakıyorum. İlk kartlar bunlar. Geçmişte neler olduğuna bakıyorum. Geçmişte neler yaşamışsın? Onunla geçmişte hangi sıkıntıların olmuş? Sıkıntı, problem neden kaynaklanmış? Belki bilmediğim problemler var. Bunlara bakıyorum. Geçmişinde neler olmuş? Geçmişinde neler olmuş? O geçmişinde yalan dolan var. Aklındaki kişiyle geçmişinde yalan dolan var. Evet, bir dönem çok güzel gidiyormuş. Enerjisi çok güzelmiş ilişkinin. Hatta böyle hayatımın insanını buldum. İşte aşık oldum. Mutluyum, harika gidiyor her şey dediğin noktada bir kırılma noktası olmuş yalanları.
Sen bu insanın yalanlarını fark etmişsin. Yani bir yalan değil, iki yalan değil, üç, dört yalanını fark etmişsin. Bundan sonra da biraz kırılma noktası olmuş sende. Hani böyle küçük yalanlar olabilir ama bu yalanlar insanı ne yapar? Biraz soru işaretleri bıraktırır. Böyle bir şey yaşamışsın. Yani soru işaretleri var kafanda. Diyorsun ki geçmişinde demişsin bunu ama. Acaba yalancı mı, dolandırıcı mı, ne yapmaya çalışıyor? İşte belki işsiz kaldı, işte işiyle ilgili problemler olduğunu söyledi, eviyle ilgili problemler olduğunu söyledi, doğru mu söylüyor? Ve bunları böyle araştırmaya kalkmışsın. Hatta bundan dolayı üzülmüşsün. Araştırma sonucunda üzüntüyle e, ortaya çıkmış. Bir dönem mutlu olmuşsun, bir dönem üzgün olmuşsun. Ruhsal dengen bozulmuş zaman zaman. Hani böyle kendini bazen iyi hissetmişsin, bazen de ne oluyor bana? Yani ağlamaya başlamışsın, üzülmeye başlamışsın. Mutluyken tam mutsuz olmuşsun. Tam böyle hani her şey güzel dediğin noktada bu insan bir anda kavga çıkarmış, gözyaşı var. Hani böyle seni üz- üzüyor mu, mutlu mu ediyor? Ne yapmaya çalıştığını anlıyor musun? Kafa karışıklığı yaşamışsın. E, parayla ilgili sıkıntılar olmuş burada. Parasal yönden e, dediğim gibi çok başarılıydı belki seninle tanıştığında ama sonrasında bir parasal yönden maddiyatım düşük demiş olabilir. E, enerjisi düşmüş olabilir maddiyatının. Ekonomik sıkıntıları gözüküyor bu insanın geçmiş yaşamında. Yaşadığın şeyleri söylüyorum. E, ve biraz böyle parasal yardımlar, desteklerde bulunmuş olabilirsin. Erkek ya da kadın fark etmez. Hani param yok demiş olabilir. Bir şey ödeyemiyorum, borca girdim demiş olabilir. Ona hediyeler almış olabilirsin. Yani maddi kayıplar var sende ona karşı yaptığın. Ama bunu böyle çok istekli yapmışsın. Hani böyle kimse seni zorlamamış, kafana kimse silah tutmamış, onu söyleyebilirim. E, bundan dolayı biraz ruhsal dengen, yani sen çok değer vermişsin. Bundan dolayı da ruhsal dengende problemler olmuş. Hani böyle nedir biliyor musun? Umursamadığın insan, zaten değer vermediğin insanı umursamazsın. Böyle çok umursamışsın, çok kafaya takmışsın, çok düşünmüşsün. Geceni gündüz etmişsin, kitap okuyamamışsın, zaman zaman film seyredememişsin. Kendine odaklayamamışsın, işine konsantre olamamışsın. Ruhsal dengende problemler olmuş geçmişinde. Enerjin düşmüş, hastalanmış olabilirsin onun yüzünden. Mide rahatsızlığı olabilir. Ee, onun yüzünden strese girip üzüntü, keder yapmış olabilirsin. Ama çünkü seni aldatıyormuş, seni kandırıyormuş bu insan. Yani yalanları var. Yalanları olduğu için e, geçmişte sen bunları da yakaladığın için biraz enerjisi düşmüş bu ilişkinin. Ama neden yalan söylediğini e, söyleyeceğim. Bir anne figürü ya da bir aile figürü, ailesel sorunlar olabilir bu insanın. Aileyle ilgili maddiyat ve aileyle ilgili sorunları var. Ailesi seni istemiyor olabilir. Ailesiyle ilgili mesela başka birini düşünüyordur ailesi. Anladın mı? Ondan dolayı başka bir kadın enerjisi var. Ama daha çok e, hayatındaki kadın mesela evli biridir. Sana söylememiştir. Bu yalan ortaya çıkmıştır.
Neticede bir başka kadın figürü var. Ama anne figürü daha çok hissettiğim benim. Anne figürü, anneyle anlaşamamak. İşte annesi seni sevmiyordur. E, uygun görmüyordur oğluna. Ya da işte o bir bir erkek e, sin e, kızına seni uygun görmüyordur. Yani hani bir şekilde bir aile figürü var. Geçmişte aileyle ilgili de çatışmalar, sıkıntılar yaşanmış. Bunu söylüyor. Peki şimdiki zamanda ne olacak? Onun açılımını yapıyorum şimdi. Şimdiki zamanda bakalım ne olacak? Evet, herkesin beklediği şey şimdiki zaman zaten. Ama birazcık böyle kısa da olsa e, geçmiş zamana da odaklanmak istedim. Evet, şimdiki zamanda neler yaşıyor bu insan diye bakıyorum. Evet, şimdi, şimdi sana şövalye gibi gelmek istiyor. Harika çıkmış. Başaracağını düşünüyor. İletişimi iyi. Ayrılık var aranızda. Şimdi de ayrılmışsınız. Hani böyle ooo, çok kötü bir kart çıktı. Söylemek istemiyorum ama söyleyeceğim. Şimdi senin hayatında ya da onun hayatında üçüncü şahıslar var şu anda. Ee, ve böyle ayrılık figürü çıkmış. Yani ayrılmışsın bu insanla. Tamamen bitirmiş olabilirsin. Tamamen böyle artık bağları kestim. Yeter artık, bu değişmiyor. Bu yalanlara devam ediyor. Ee, deyip kendi böyle hani e, şey hissedebilirsin. Kurban edilmiş. Böyle kendini perişan, bitmiş. Hani çünkü aşk öyle bir duygudur ya. Hani çünkü ondan başkasını sevemiyorsun. Çünkü ondan başkasını elini tutamıyorsun. Çünkü kimseyi o gözle göremiyorsun. Yani arıyorsun belki aşkı ama onun olmasını istiyorsun hayatında. Onunla bir çay daha içmek, yani bir çay dahi olsa onunla birlikte içmek istiyorsun. Yani en ufak şeyde bile onunla birlikte yapmak istiyorsun. Bundan dolayı da hüzünlüsün, kederlisin. Belki hayatına üçüncü bir insan aldın, sen aldın. Ya da karşı taraf aldı. Ee, ondan dolayı şimdi yani üçüncü bir şahıslar var, anladın mı? Sen almadıysan mutlaka o almış. Ee, sen aldıysan o da almamış olabilir ama neticede üçüncü bir şahıs var. Ya üçlü ilişkiler söz konusu. Başka birini de düşünüyor olabilirsin. Hani artık böyle bıktım, nefret ettim, lanet olsun başka biri gelsin hayatıma, daha iyisi olur belki diye düşünceyle ama sen hala ondasın. Hala aklın onda. Onu seviyorsun. Ona odaklı yaşıyorsun. Onu düşünüp üzülüyorsun. Belki bir şey içiyorsun, aklına geliyor. Bir yerde müzik dinliyorsun, bir şarkı duyuyorsun, aklına geliyor. Ve bundan dolayı da e, kendini kötü hissediyorsun zaman zaman. Yani diyorsun ki ben onsuz yaşayamayacak mıyım? Nefes alamıyorum, daral geliyor falan diyorsun. Kendi böyle asılmış, kesilmiş, bitmiş. Yani hani böyle hayatında belki e, gerçekten hayatı seven bir insansın ama zaman zaman böyle gerçekten de daralıyorsun, bunalıyorsun. Neden böyle oluyor? Neden ben bu kadar uğraşırken o çaba göstermiyor diye düşünüyorsun ama onun çabaları da çıkmış. Onun bir çabası var. O uğraşıyor, mücadele ediyor. Hatta Yani yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmiş diyebilirim. Yani çok az kalmış. O kadar az bir zaman kalmış ki ferah çıkacaksınız siz. Şimdi böyle bir zamandasın. Yani gerçekten sana gelecek bu insan. Ee, bu insan geldiğinde kabul edersen harika olabilir. Yani hani e, yeni bir sayfa açabilirsiniz beraber. Geçmişi bir kenarda bırakabilirsiniz. Dersiniz ki geçmişte bu bu oldu ama unutalım gitsin. Biz birbirimizi seviyoruz. Daha iletişimi güzel yaşayalım. Daha güzel birliktelik olalım. İki elin nesi var? Hani bir elin nesi var, iki elin sesi var. Ee, beraber iki elimizi birleştirelim. Bir şeyleri beraber yapalım. Bu düşünceler çıkmış. Ama sizin çok keskin laflarınız var. Asla dönmem diyorsunuz. Asla bu iş bitti. O da bana dönmesin. Onun da keskin lafları var. Biraz hakaretler de var şimdiki zamanda. Yani hakaret tarzı konuşma olabilir. Bitti, kesin, ket, net, net kelimeler var burada. Ee, ama bu kelimelerden vazgeçerseniz o size koştur koştur gelecek. Hani nedir? At gibi giden it gibi gelir miydi? Öyle bir şey mi? Aa, böyle, böyle havalı havalı giderler. Sonra gelişleri böyle şey olur. Hani köpek gibi geri gelirler derler ya. At gibi giden it gibi gelir gibi. Yani neticede sürüne sürüne değil, bir yine bir havalı gelecek böyle yani. Ay işte ben aslında seni sevmiyorum ama işte geldim işte bir göreyim dedim ne yapıyorsun <laughs> falan gibisinden. Yani hani böyle bir havası var bu insanın, anladın mı? Bir egosu var. Ee, seninle de hatta ego savaşı yapıyor. Zaman zaman diyor ki yani bu benden daha iyi. Bu kadın, bu adam daha güçlü. Ee, kendi belki maddi güçsüzlükleri de olabilir bu insanın işte geçmişteki gibi. Bu yüzden ben onun karşısında güçlü olmalıyım diyor. Ben onun karşısında daha güçlü olmalıyım. Belki senin gücünü fark ettiği için zoruna gidiyor senin e, güçlü oluşun, güçlü duruşun, ağlamayışın, üzülmeyişin, perişan olmayışın, hayata devam edişin, tutunman hayata. Belki evladın var, ona tutunuyorsun ama o bunun farkında değil. O ona nispet yaptığını düşünüyor. Onu kıskandırmaya çalıştığını düşünüyor. O yüzden de böyle üçüncü şahısı hayatına almaya çalışıyor. Ya yapamıyor, beceremiyor, kendini de kötü hissediyor. Hani böyle hani onlarla birlikte mutlu mu diyeceksin. Mutlu değil. Şu an hayatında biri varsa bile mutsuz bu insan. O yüzden ee, yani orta yolu bulman gerekiyor. Güzel konuşup, güzel bir dille kendini doğru ifade edip orta yolu bulursan bu insan sana geliyor. Kadın ya da erkek fark etmez. Bu insan şimdiki zamanda seninle birlikte bu dönem sana koştura koştura gelecek ve geldiği zaman sen iyi davranırsan, E, üçüncü şahıs varsa hayatında çıkartırsan onu, e, dürüst bir şekilde ilişkiye tekrar yeni baştan yeni bir sayfa açarsan güzel olabilir hayatınız. Üçüncü şahısları atarsanız hayatınızdan çıkartırsanız. Ha yok, üçüncü şahıslarla birlikte devam edeceğiz derseniz yine kavga, yine gürültü, yine tartışmalar söz konusu. Bir kere bunları bir çıkarmanız gerekiyor hayatınızdan. Sende varsa da çıkarman gerekiyor. Evliysen de boşanman gerekiyor. Yani neticede üçüncü bir şahıs olması gerekiyor bu aşkta. Olduğu zaman sıkıntı yaşarsın. Her zaman için böyledir. Aşk iki kişiliktir. Üçüncü, dördüncü kişiler girdi mi aşkın aşk olma özelliği kalmaz. Hani üç harftir aşk ama aşkın e, öyle bir gizem büyüsü vardır ki üçüncü şahıslar girdi mi, bir başka insan girdi mi araya, gerçekten büyüsü kaybolur. Büyüsü kaybolmadan yapışın sevdiklerinize, beraber olun. O size zaten gelecek. Merak etmeyin. Hatta e, dokuz, dokuz rakamı çıkmış. dokuz vakit kadar. dokuz e, uzakta yurt dışında olanlar için dokuz hafta diyelim ama bu günümüzde yakın, yani yakın evrensel olarak e, işte yakın çevrenizde ise dokuz gün içinde kapınızda diyebilirim. Yani böyle enerjinizi yollayabileceğiniz yakın yerlerde ise benim de şu anda enerjim gidiyor onlara. E, benim öyle bir özelliğim var. Melek tüyü de yolluyorum. Bazı insanlar diyor ki melek tüyü bulduk, nasıl bulduk? Ben diyorum ki her zaman için meleklere, e, beni seven insanlara yardım edin. Melek tüyü yolluyorum ben. Beni seven insanlar hep genelde melek tüyü de bulur. Beni takip eden insanlar da. Hepinize melek tüyü yolluyorum. Geri dönsün sevdiğiniz insanlar. Aşklarınız geri dönsün. Üçüncü şahıslar olmadan onlar yok olsun, kaybolsun. Buradan da dileyelim bunu. Ee, bir şekilde evren onları yok etsin. Ve siz aşkınıza kavuşun. Aşkınızla birlikte mutlu mesut yaşayın diyorum şimdi. Evet. Şimdi gelecek zamanı bakalım. Gelecekte bakalım neler olacak. Evet. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tarotçu Meltem. Bakalım gelecekte bu aklındaki kişiyle ne olacak? Değil mi? Gelecek de önemli. Evet bakalım. dokuz on gün sonra yani gelecek dediğimde biliyorsunuz on on beş günden önce tarot çıkmaz. Bakalım bakalım bakalım. Kahve falı üç günde çıkar ama. Kahve falı çok yakın zamanı gösterir. Tarot biraz daha ileriki, ileri zamanları gösterir. Evet, gelecekte onun hayalleriniz var. Hayalleriniz çıkmış. Bu çok güzel bir şey. Hayal ettiğiniz şeylere ulaşacaksınız. Ee, gelecekte bir yolculuk yapabilirsiniz. Bir tatile çıkabilirsiniz. Onunla güzel romantik dakikalar yaşayabilirsiniz. Kutlama yapabilirsiniz. Hani bir kutlamaya gidelim, bir yere gidelim, eğlenceye gidelim. Ee, bir kutlama sırasında görüşebilirsiniz. Böyle güzel bir şey çıkmış. Sizi özlüyor. Çok güzel.
Gelecekte sizi özlüyor. Çok özlüyor ve diyor ki onsuz yaşayamıyorum diyor. Çok güzel çıkmış. Dert ediyor kendine. Yattığı yerden gelecek günlerde de dert edecek. Şimdi zaten hani dedim size gelecek. Siz belki kabul etmeyeceksiniz. Belki işte olmaz diyeceksiniz. Bu insan çok dertli çıkmış arkadaşlar. Yani çok büyük sorunları var. Yattığı yerden sizi düşünüyor, üzülüyor. E, o bunu hak etmedi diyor. Aslında iyi bir insandı diyor. Belki karşısına kötü insanlar çıkacak gelecekte ve sizden dolayı sizin daha iyi bir insan olduğunuzu düşünüp üzülecek bu insan. Çok üzülecek. Diyecek ki ben ona yanlış yaptım. Ben iyi bir insan değilim. Kötü insan benmişim. Ben niye böyle bir şey yaptım diye üzüntü duyacak, keder duyacak. Ee, biraz böyle depresyona girecek, yataklara düşebilir, hastalanabilir bu insan gelecekte. Sizden kaynaklı olarak böyle şeyler yaşayacak. Hayalleri varmış sizinle çünkü. Hayallerini yapamadığı için üzülecek gelecekte. Çünkü siz onu terk edeceksiniz. Söyleyeyim yani. Ee, bir yerlere yolculuğa gidebilirsiniz. Bir yerlere tatile çıkarsınız. Biriyle tanışma olabilir. Yeni biriyle tanışma olabilir. Çünkü ihanet kartları var. Yani iki tarafta, iki tarafta birbirine ihanet edecek. Gelecekte söylüyorum yani. Evet, eğlenceli vakitler geçireceksiniz. Biraz böyle şey yapacaksınız gelecekte. Serbest bırakacaksınız. Evrene salacaksınız o insanı. Saldım gitti diyeceksiniz. Evet, evrene bırakıyorum. Artık cezasını da ödülünü de evren versin diyeceksiniz. Böyle siz böyle onu yolladığınız gibi uzay, uzay boşluğuna yollayın hatta böyle yollayın. Fırlatın atın. Siz onu fırlatıp attığınızda yaşayacağı ızdırap anlatamam size, çok üzülecek. Gerçekten çok üzülecek. Sizin değerinizi anlayacak. Ve özleyecek sizi. İnanılmaz özleyecek. Ve ama yine de ketum. Ya bu insan o kadar ketum ki, o kadar sevgi sözcüğü söylemiyor ki belki de siz ona aşık oldunuz. Ketumluğuna, böyle havalarına aşık oldunuz. Egosu var. Hala bir güç savaşı içinde sizinle. Bu güç savaşı devam ediyor. İçinde bu söylemeyeceğim. Asla sevdiğimi söylemeyeceğim ona diyor bu insan. Ya da düştüğümü söylemeyeceğim. Bilmesin. Gerek yok. Beni ayakta dimdik bilsin ama düşüyor. Düşüşte, inişte. Ama bunu bir söylemeyecek. Çünkü sizi çok güçlü bulacak karşısında gelecekte. Ee, ama ayrılıktan vazgeçme, boşanmaktan vazgeçme söz konusu sizde. Yani gelecekte siz bu insanı affedeceksiniz. İhanetler oldu geçmişte. Ben de yaptım, sen de yaptın. Ama affedelim. Yeni bir sayfa açalım diyeceksiniz. Hayalleriniz bu insanla birlikte. Düşünceleriniz bu insana odaklanmış. Hani ben böyle bir aşk bitmez zaten. Anladınız mı? Böyle bir aşk biter mi söyle? Hayır, bitmez. Bu aşk bitmez. Ben size söyleyeyim. Çünkü ona, ona çok odaklanmışsınız. Ee, bu nedenle kolay kolay bitmeyecek bir aşk yaşıyorsunuz.
Ee, hayalleriniz onunla, kurduğunuz düşler onunla. Bir film seyredince onu düşünüyorsunuz. Bir kitap okuyunca aklınıza o geliyor. Yani her yerde onun resmini görüyorsunuz, onun ismini görüyorsunuz. Evren de size onun enerjisini geri getiriyor. Yani bir şekilde o sanki bir şey bumerang gibi atıyorsunuz ama geri geliyor. Ve farkında olmadan geri geliyor. Özlüyorsunuz. Çünkü özlem çıkmış. İki insan da birbirini özlüyor. Çocuklar gibi de beraberken mutlusunuz. Bu nedenle kutlamalar da var. Bir araya gelince belki kutlama da yapabilirsiniz. Bir şey kutlanabilir, bir araya gelinebilir. Romantik dakikalar var. Ama bence romantik dakikalardan çok ciddiyetle konuyu ele alın. Yani artık ciddiyete geçin. Anladınız mı? Böyle eğlence meğlence değil de karşınıza alın o insanı. Evet, benimle evlenmen gerekiyor. Bizim ciddi bir şey yapmamız gerekiyor. Ciddi bir adım atmamız gerekiyor demen gerekiyor. Yoksa lay lay lom aşklar yeniden başlar. <laughs> Evet, buna dikkat edersen sevinirim senin adına. Şimdi bakalım, sorular var değil mi aklınızda? Tabii ki aklınızdaki kişiyle ilgili sorular var. Evet, sorulara geçiyoruz şimdi. Sorular, sorular, sorular için ben soruyorum sizin adınıza. Diyorum ki mesela aklımdaki kişi şu anda hayatında başka birisi var mı? Yok. Şu anda hayatına birisini almamış. Böyle biraz bir dilenciyim. <laughs> Zara'nın şarkısı var ya, bir dilenci gibi. Yani hmm, hayatında birisi yok. Böyle biraz daha böyle para, para odaklı yaşıyor. Biraz böyle zaten para harcayacak gücü de yok. Hani öyle şeyi yok. Ee, kendi kendi e, ne denir? Kendine ait mesaj <laughs> geliyor bu arada da onları kapat. Ee, kendine ha- ait bir dünyası var ama bu dünyada bir dilenci gibi. Yani bir şeylerde, inişlerde dedim ya, inişlerde. İnişlerde olduğu için para kayıp kayıpları olduğu için parası yok yani, kısacası parası yok. Maddiyatında kayıplar var. Pandemi mandemi belki etkilemiş olabilir o insanı. Bir dükkanı vardı belki kapandı. Belki işi işten oldu. Böyle şeyler söz konusu olduğu için şu anda odaklandığı aşk meşk değil, karı kız değil açıkçası ya da işte adam değil. Ee, şu an odaklandığı maddiyatını nasıl düzelteceğini düşünüyor kara kara. Maddi sorunlar çıkmış. Dileniyor oradan buradan <laughs> falan böyle. Hani belki devlet yardım, belki bir şey. Bir yerlerden para almaya çalışıyor. Belki bankadan para çekmeye çalışıyor. Kredi gibi şeyler olabilir. Yani maddiyatını düzeltmeye çalışıyor bu insan. Evet. Peki sizi seviyor mu, size aşık mı diye soruyorum. Ay çok güzel. Ay sizinle evlenmek istiyor. Sizinle mutlu olmak istiyor. Aklınızdaki kişi şu anda sizin aslında maddiyatı olsa, maddi gücü olsa hemen evlenecek. Sizi alıp gidecek buralardan belki de. İnanın bana çok güzel çıktı. Evli mutlu çocuklu olmak istiyor. Sizinle güzel beraberlik kurmak istiyor. Sizin gözlerinize hayran, sizin E, hareketlerinize hayran, size hayranlık var. Sizi nasıl beğeni sarmış, nasıl güzel, sizi çok güzel buluyor. Ve hayatının ruhu eşi olarak görüyor sizi. Diyor ki evlenecek kadın, işte benim evlenmek istediğim insan bu. Mutlu olacağım insan bu benim diyor. Çok güzel. Peki e, sizi arayacak mı diye soralım. Evet, kesinlikle arayacak. Sizi arayacak, koştur koştur gelecek. Biraz böyle cimri ketum olacak ama size dönüşü var bu insanın, net söyleyeyim. Parayı bulur bulmaz ilk arayacağı insan sizsiniz. Bir şekilde parayla ilgili sıkıntı var. Bunu çözdüğü zaman ilk arayacağı insan sizsiniz. Çünkü gurur yapıyor. Bir konularda gururları var, egoları var dedim ya bu insanın. Bunları çözer çözmez sizin kapınızda soluğu alacak. Evet, bu insan peki son soru olarak sorayım. Bu insanı aramanız gerekiyor mu? Hayır, siz aramayın. Onun aramasını bekleyin. Bunu unutmayın. Siz aramayın. Onun aramasını bekleyin. O sizi sonsuza kadar arayacak. Sonsuza kadar bir teklif de gelecek. Siz birazcık daha e, kendinizi sabrederseniz size sonsuzluk teklifiyle gelecek. Sonsuza kadar benim ol. Sonsuza kadar benimle yaşa. Benim benden başkasıyla olma. Ben seni istiyorum, başka kimseyi istemiyorum, hiçbir şey istemiyorum hayatımda diyecek. Ama hep parasal sorunu çıktı. Bu ara bence parasal sorunu olmasın. Sizi alır gider buradan. O derecede söyleyeyim, sizi seviyor. Yani harika. Aklınızdaki kişi size aşık. Daha ne olsun bence, harika. Kuruntular yapmayın. Evrene güzel enerjiler yollayalım hep birlikte. Melek tüyleri yollayacağım sizler için. Bulursanız şaşırmayın, bir yerlerde küçük küçük böyle beyaz kanatlar. Bunların hepsi benden kaynaklanıyor. Beni izlediğiniz için sizlere yollayacağım. Bir güzellik olsun benden size. Mutsuz olmayın. Kendinizi iyi hissedin. Güzel olacak her şey. Aklınızdaki kişi de sizi sevecek. E daha ne olsun bence. Harika. Siz zaten sevilmeye değersiniz. Benim takipçilerim hepsi güzel. Hepsi güzel insan. Adamlarım da güzel ayrı, kadınlarım da ayrı güzel. Çünkü ışıkla yaşıyoruz. Çünkü meleklerle yaşıyoruz. Çünkü biz meleklerin elçisiyiz. Meleklerle bir arada olan herkes, beni takip eden herkes meleklerle birlikte demektir. Ve ışık saçarız bizler. Her yerde ışıklarımız vardır. Yansır ışıklarımız. Işıkla kalın diyorum. Tarotçu Meltem'de kal. Sağlıklı kal, mutlu kal, güzel dostluklarla kal. Aşkla kal ve Rabbimle kal. Duayla kal. Hoşça kal.